Merhaba arkadaşlar, ben Metoş. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Age of Civilization oynayacağız arkadaşlar. Bu bir strateji oyunu arkadaşlar. Belki bir Age of History diye YouTube'da duymuşsunuzdur. Şimdi bugün modern dünyayı oynayacağız. Hemen yeni oyun diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bana böyle bir harita verdi. Ben modern dünyada oynayacağım arkadaşlar. Bugün Suriye'yi oynayacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Ya ve kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bana Guyana'yı verdi. Ama biz Suriye'yi seçeceğiz tabii ki de yani. Peki ne yapacağız? Şöyle Lübnan'ı, İsrail, Filistin'i, Ürdün'ü alacağız bu videoda. Belki Kıbrıs, Güney Kıbrıs'ı alabiliriz. Videoda bunları alacağız. Öncelikle Suriye'yi şöyle seçelim. Suriye bir ülke yani. Küçük. İyi minnacık ya. İç savaş yok ama. Güncellenmiş oyununda. Bir dakika şöyle kendine gelsin. Kasmıyor oyun. Heh. Şöyle böyle nüfus, bunları basalım arkadaşlar. Bunlar önemli yani. Bunlar önemli. Bunları basmamız lazım. Yönetim, kanalizasyon hücresi, araştırmaya basacağız. Evet. Bu arada biraz bekleyelim. Heh. Burada şurada şeyler var. Biraz vergileri kasalım. Araştırmaya kasalım. Yatırımlara tamam. Bu arada Türkiye ile ilişkilerimizi iyi tutmamız lazım. Türkiye bize saldıra. Bir hatta ittifak teklif edelim ama ilişkileri geliştirelim. Hemen ilişkileri geliştirelim. Hatta saldırmazlık paktı yapalım. Sonra armağan gönderilmiş şöyle, bu iyi olacak. Bakalım ne var cevap. Tamam. Kabul edilmiş. Tamam, bize saldırmayacak Türkiye'miz. Bize saldırmasın da kafa... Ha, Irak'a da bu arada şey yapalım. Irak da önemli yani. Bize saldırabilirler. İlişkileri geliştir. Sonraki tur savaşabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Yeni bilgisayarımda çekiyorum bu arada videoyu. Şimdi hemen şöyle bir saldırmazlık paktı. Armağan gönderelim bir de.
Irak ekonomisine biraz destek oluruz diye sevinirler onlar da. Bakalım ne karşılık verecekler. Bakalım ikisini de kabul etmişler. Moritanya ile kötüymüş de o ta uzak. Tamam. Tamam ya, saldırmazlık paktı Irak'la geçer. Tamam. İran'la sıkıntı yok. Türkiye ve Irak var biraz. Bir de Suudi Arabistan'la yapalım. Burada bayağı güçlü ülke yani. En güçlü ülke konumunda. Hemen ilişkileri geliştirelim. Saldırmazlık paktı, bir de armağan gönderelim. Kabul edildi, tamam. Bununla da iyi. Bir de üstüne üstlük Mısır. Bunlar güçlü devletler yani bizim için. İlişkileri hemen geliştirelim. Saldırmazlık paktı teklifi gönderelim. Armağan gönderelim bir tane. Evet arkadaşlar, bu güçlü devletler yani Türkiye, Irak, Suudi Arabistan ve Mısır'la ilişki. Şimdi ilk öncelikle bence bir Lübnan alalım. Lübnan bizim için çok önemli yani bir ülke. Aslında çok önemli bir ülke değil yani. Bak burada çok azmış. Bir tur bekleyelim ya. Hastalık mı oldu anlayamadım. Burada çok az. Neyse ya. Tamam. Kabul edilmiş. Heh, iyi. Hemen savaş ilanı edelim. Umarım bir sorun çıkmaz. Sorun çıkmaz. Ordularımız yetmedi. Ah dur, biraz kastı oyun ha. Bakalım. Anne video çekiyordu. Kısa bir video olacak zaten. Anne bir dakika ya. Çekebilirim, hakkım var. Bir şey oldu, bir sıkıntı oldu arkadaşlar, o yüzden. Burada Lübnan aldı topraklarımızı, sıkıntı yok. Ben biraz daha iyi olurum. Hadi. Hemen şöyle alalım toprak. Hama'ya da birkaç asker. Aa, şu. Şu anda bir sıkıntı yok. Heh. Tamam. Barış müzakere yapalım hemen şöyle Lübnan'la arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen şöyle yapalım. Orduyu bayağı güçlendirmemiz lazım. Kasalım. Aa, dur. Ah, tamam. Savaş ilanı edelim buraya. Çünkü arkadaşlar.
Umarım bir sıkıntı olmaz. Oha. Geçirdi. 710 basalım orduyu. Yok. Heh. Tamam. Dur dur dur. Umarım şey olmaz. Şey olma. Ha. Yok bir dakika, yok olmasın. Şöyle ha. Hayfa'yı. Ha, iyi, iyi. Şöyle. Hı. Evet. Oh, yaptık yaptık. Ha. Mısır. Mısır İsrail. Ya senin ben. Heh. Evet, o zaman İsrail'le bir barış yapalım. Şöyle zaten şeymiş yani. Ha, tamam. Evet, sonunda zar zor da olsa şeye girdik. Şimdi bir Filistin'e girelim. Üf, vallahi <laughs> içim gidiyor ya. Burada nüfus acayiptir zaten yani. Elim titriyor şu anda, niye bilmiyorum. İlk defa yendim diye mi? Çok dünyanın en kısa videosunu yapacağım yani. Bakalım aynen. Şey yapalım ya, şu şuraya döndürürüm. Ben çok pro değilim arkadaşlar, ya da video çekiyorum diye. Bir kere Timur İmparatorluğu'nu oynamışım, öyle toprak yükseltmiştim ki. Bir de öncelikle hemen dalalım şöyle. Aga be. Neyse. Oğlum o ne lan? Neyse hallederiz ya. Çok basit gibi gözüküyor. 272 ne lan? Yuh anasını. Neyse ya. Neyse ya, şimdi biraz sıkıntı olur ama zaten küçük ülkelerle nedense. Neyse hadi bakalım. Hı. Gene aldı Allah cezanı. Neyse. Gene şuraya bir Hayfa'ya bir ordu çekelim. Bu bana oyun niye? Oyun bana bayağı zorluk verdi yani. Şöyle bir ordu çekelim gene. Hop. Hoppa. Hehehe. Umarım burada çok fazla ordu var, yoktur yani umarım. Çünkü çok fena. Aa yok, hiç yokmuş ordu. Tamam. Mis. Mis. Bir tane oğlum ne zorlandım ha. Ellerim titriyor şu anda var ya. Şu anda ellerim titriyor abi ve Suriye'yi genişlettik. Umarım hiçbir ülke bize dalmaz. Burada asilerin de çıkmaması için şey yapmamız lazım. Çünkü çok...
Dur herhalde bir sonraki tura bug'a giriyor. Çok zorlandım lan. Çekeyim demiştim bir keresinde, Türkiye ile ilgili olmadı. Neyse ya. Tamam çok bir şey yapmayacağız zaten. Aa, ekonomi biraz düzeltelim. Ha. Türkiye ile iyi burada. Mısır, Irak'la da iyi, Suudilerle de iyi. Az önce Türkiye ile de iyiydi yani. Tam bunların hiçbiri dalmaz bana ya. Bir de Irak'la biraz iyi olsun ilişki. Irak'a hakaret edemeyiz. Çünkü yani bize bir dalarsa belki bir ordusu vardır. İşimizi bitirir yani. Umarım Filistin'de de hayvan gibi ordu yoktur umarım Filistin'de de. Yani hayvan gibi ordu yoktur umarım. Sona erdi Türkiye. O zaman bir saldırmazlık paktı daha yapalım. Saldırmazlık paktı. Armağan. Şöyle armağan. Çok paramız yok ona ha. Parayı... Aa, ikisini kabul etmiş. Saldırma, Irak'la saldırma. Irak önemli yani. Teklifi gönder. Ha, Arabistan'la da şeymiş. Ona da teklifi gönderelim. Bir de Mısır var. Mısır'ı da kabul edelim. Yani Mısır da kabul etmiş. Tamam. En iyi ülkenin en büyük, bir dakika bakalım ülkemiz hakkında en büyük şehri Haifa. Haifa nere? Haifa nere? Hayma. Haifa. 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 Bir dakika, o zaman taktiği basit. Haifa'ya tıkla. Ha, Haifa. Ha, şuraymış. Tamam. Buradan adam ordu çıkıyor bayağı. Savaş ilan ediyoruz Ürdün'e. Aa, tamam evet. Evet. Evet evet. Hadi bakalım. Uf. Uf. O yeni gene mi olan ya abim. Oha ya. Ödüm oğlum, elim var ya şu anda gitti elim, gitti elim. Oo, 1072 ordu göndermiş. Taktiği bir dakika, aslında bir taktik biliyorum da uygulamak istemiyorum ya.
Biraz ülkeden bakalım. Kredi alalım ya. Kredi falan alalım. Aynen, kredilerimiz artsın. Da ordu basalım da nüfusa göre bir de ordu basmak şekli ha. 126. Uuu, yenemedi gene ya. 126. Evet. Heh, tamam. Yenebiliriz, yenebiliriz, yenebiliriz. Yenebiliriz. Evet. 30. Tamam. Evet, yendik arkadaşlar. Oh, ellerim titriyor ya. Mouse kullanırken var ya, ellerim titriyor. Neyse, hadi bakalım. Ve evet abi, sonunda Suriye'yi bu kadar büyütebildik ya. Krallık rejimine geçmeyeceğim çünkü bir de Güney Kıbrıs kaldı. Başka ne alabilirim belki bilmiyorum. Malta falan. İleriki bölümlerde bir Tunus alabilirim. Yani şu anda bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Şu anda böyle iyiymiş. Türkiye burada biz müttefik olalım ya. Gene bir saldırmazlık paktı gönderelim de bizi şimdi şey yapmasın yani. Aman. İttifak teklifi neymiş? Başarı olsa düşük puan hükümet. Ha, teklifi olalım. Tamam, teklif kabul etmezler. Ama saldırmazlık paktı iyi yani. Zaten İran en burada koca devlet İran yani. Biz şu anda 67. sırasındayız. Düşüyoruz yani. Şurada Avrupa. Ne şöyle arkadaşlar. Şimdi hemen Beyrut'a geçiyorum. Hemen şöyle yapalım. Moğolistan'la da iyiymiş. Burada ta neredeki ülkeyle yani nerede? Oo, şurada yani. Of onu. Of. Evet arkadaşlar, bu arada görmüş olduğunuz gibi 1274. Şöyle biraz daha ordu basmak istiyorum. Hayvan gibi ordu olsun. Hayır hayır dur. Tamam dur ha. Beyrut limanı yani. Ha tamam. Şimdi 2600 askerimi aldık. Güney Kıbrıs'a bir savaş ilan edelim.
Şöyle Güney Kıbrıs'a savaş ilan edelim. Umarım çok ordu yoktur diyecektim. Yokmuş. Hatta çok azmış. Bir dakika, Kuzey Kıbrıs şeye bağlı mı? Yok, bağlı değilmiş lan. Aa, o zaman Kuzey'i de alabiliriz. Ama biz gene de bir ordu gönderelim ya. Belki şey değil. Kötüdür. Hemen Beyrut'a doğru ilerlediler. Askerlerimiz geldi. 2200 300 tamam. Hemen savaş ilan edip Kıbrıs'ı da almak istiyorum. Evet. Evet. Neredeyse ordularımız aynıymış. Tamam. Ve evet. Kıbrıs'ı da aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Suriye'yi büyüttük yani bir tık. Başka bir devlette pek şey yapmayacağım. Pek sömürge istemiyorum yani. Böyle biraz saçma olur. Bir Malta'yı alasım geldi ama ya. Bir canım çekti Malta'ya ya. Neyse ya, onu başka bir şey bölümde alabiliriz arkadaşlar. Herhalde 10 dakikadan fazla oldu video yani. Bilmiyorum. Da Filistin'i, İsrail ve son olarak da şunu yapacağım. Şu Nikosya'yı onayla, onayla. Şöyle onaylayalım. Ya. Heh. Ekonomi. Bu ne? Kredi ödenmiş, tamam. Heh. Şöyle arkadaşlar yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Suriye'yi ben o zaman bir şey yapalım. Bayrağını değiştirebiliyoruz mu? Yo, bayrağını tam sıkıntı. Ben ülkeyi bir değiştirmek istiyorum ya adını. Suriye Sultanlığı olsun. Gel bakayım. Sultanlığı, Suriye Sultanlığı. Ek olarak da yani neyse şöyle büyütelim. Heh. Sultanlığı ve monarşiyi gibi şöyle kaydet diyorum. Suriye Sultanlığı oldu. Hemen buradan teknolojimiz bizim 0,44 kötüymüş. Ben bakalım monarşiyi seçiyorum. Aa, monarşiyi seç. Değiştir. Bizim monarşi değil mi? Yok, demokrasiymiş.
Hükümet biçiminin. Bakalım. Da bir şey söyleyeyim mi? Şey olsak. Monarşi. Monarşiyi onaylayamıyor. Medeniyetler çağı. Vergilendirme %45, mallar %15, yatırımlar %10. %25. O zaman bir dakika. %25. Yüzde mutlu. Kaç ya bir de vergileri? Neyse ya, olmasın, tamam. Görmüş olduğunuz gibi ve Damacus mu? Şam değil miydi lan bizim başkentimiz? Damacus. Neyse. Da şunlar iyi, şunlar berbat olduğumuz ülke, şunlar da sevdiğimiz ülke. Ve hükümet biçimini monarşi yapıyor mu olmuyor. Neyse ya böyle işte. Burada şunları tamam. O zaman arkadaşlar ne diyelim, bir dahaki bölümümüze kaldığımız yerden devam ederiz. Bu da krallığımız şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sultanlığımız Suriye. Sultanlık. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye. Oğlum niye durmuyor?